Yani bende hep oluyor işte. Söyleyemiyorum. Sana böyle bir şeyler böyle biçilmiştir hep. İnsanlar tarafından. Senden bir şey beklerler. Gerçi benim için bir sıkıntı yok. Her şeyi bekleyebilirler yani. İnsan böyle kendi kendinin gardiyanı olur. Kendi koyduğu yasaklarla çevrilir hayatı. Öyle bir şey. Yani anlıyor musun demek istediğimi bilmiyorum ama öyle oluyor işte.
Anlıyorum ben. Anlıyorum.
Acımıyor değil mi senin bileğin?
Acımıyor. Geçti.
İyi.
Ferhat teşekkür ederim.
Neden?
Çünkü karanlık bir tünelin ucunda bir ışık olduğunu bana gösterdin bu akşam. Samimi oldun, dürüst oldun. Teşekkür ederim.
Acıktın mı?
Ha sen şimdi bunca şeyi derledin, topladın. Buna mı bağladın? Acıktın mı? Acıktım.
İyi. Güzel et var. Yapalım mı?
Üf, antrikot.
Aynen.
Of. Olur.
Böyle her yerde unutma bunu, bu senin. Al bakayım şunu, bu sende kalsın.
Eşyalarını bir yerde bırakma. Bu sende kalsın. Bu hayatta gördüğüm en romantik adamsın. Net. Hayır yani diz çökmeni falan da beklemiyorum ama insan yani ne bileyim bir benimle evlenir misin Aslı bekliyor.
Biz evliyiz kızım.
Aa, gerçekten. Evli miyiz biz?
Geç mutfağa.
Allah Allah, Allah. Geldim.
Uf, mis mis.
Eline sağlık.
Eyvallah. Hadi çak bakalım.
Sağlığına.
Doktorla başka neyine içilir ki zaten? Sağlığını içeceksin tabii.
Sen böyle güzel yemek yapmayı nereden öğrendin anlat bakalım.
Hapishanede. Nerede öğreneceğiz ki kızım biz başka?
Islah evinden sonra böyle kalanını yatmak için hapse girdim tekrardan. Daha on sekizindeydim. Orada Erkin abim var benim, onunla tanıştım. Hani avaya gelmiştiniz ya. Böyle domates biber herkese gider, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
O işte. Erkin abim öğretti bana. Sonra da askerlik.
Anlattı Yiğit. Doğu'da yapmışsın. Baskını da biliyorum.
Aynen. Benim askerlik dört yıl sürdü yani, biraz uzun sürdü tabii.
Dört yıl mı?
Aynen.
Niye dört yıl?
Ee, ceza aldık. Ceza alınca uzadı, uzayınca ben gerildim. Gerilince de biliyorsun yani sıkıntılı oluyorum ya. Ceza arttı tabii. Sıkıntı yok yani, yaptık. Her türlü yaparız.
Hiç şaşırmadım. Tedaviye cevap veriyor.
Ne?
Yok bir şey.
İyi. Koy gitsin o zaman.
Yavaş.
Yerler yaş. Kap bakalım şunu.
O da nesi?
Tuzu biberi.
Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.